Sevgili gençler merhabalar. Milli Eğitim'in verdiği örnek soruların çözümüne üslü sayılar konusundan devam ediyoruz. kırk dokuzuncu soruyla başlıyorum. Aşağıda verilen tabloda sarı renkli sütundaki sayılar üslü sayının tabanı, buradaki sayılar taban, mavi renkli satırdaki sayılar ise bu sayının üssünü oluşturuyor. Buradaki sayılar da sayının üssünü oluşturuyor. Ve oluşan sayının eşiti bu sayıların kesiştikleri kareye yazılıyor. Mesela buyla bunu, bunu taban, bunu üs olarak aldığımızda sonucu nereye? Buraya yazacağız. Başlayalım. Eksi ikinin eksi ikinci, bak bunu taban, bunu üs olarak yazdım. Eksi ikinin eksi ikinci kuvveti üs negatif olduğunda üssü pozitif yapmam lazımdı. bir bölü eksi ikinin, bak bunu paydaya indirdiğimde üs eksiydi, işaret ne oldu? Pozitif oldu. bir bölü ikinin karesi, bak eksi iki çarpı eksi iki bir bölü dört olur. Buraya bir bölü dört yazacağım. Şimdi sayının birinci kuvveti eksi iki üzeri eksi bir olduğunda bir bölü, bak üssü tekrar pozitif yapmam lazım. Eksi iki üzeri bir. Sayının birinci kuvveti kendisine eşit. Eksi bir bölü iki olur. Bak bu eksimizi burada da yazabilirim. Burada da yazabilirim. Fark etmiyor. Eksi bir bölü iki oldu. Sayının sıfırıncı kuvveti bak eksi iki üzeri sıfır. Parantez var. Parantez olduğu için sonuç ne olur? Artı bire eşit olur. Burası bir olur. Sayının birinci kuvveti kendisine eşit eksi iki. Sayının karesini aldığımda burada yazayım. Eksi ikinin karesi eksi iki çarpı eksi iki. iki ile ikinin çarpımı dört. Eksi ile eksinin çarpımı artı artı dört olacak. İkinci satıra baktığımızda eksi birin eksi ikinci kuvveti. Üstüne yapmam lazım. Pozitif yapmam lazım. bir bölü eksi birin karesi bir bölü eksi birin karesi birdir. bir bölü bir, bir olur. Burada aslında işlem yapmadan direkt taban eksi bir olduğu için üssü çift olduğunda bak işaretin pozitif ya da negatif olması önemli değil. Üst çift olduğunda sonuç artı bire, üst tek olduğunda sonuç eksi bire eşit olacak. Eksi bir tek mi? Evet. Eksi bire. sıfır çift artı bire. bir zaten kendisine eşit üssü bir olduğunda eksi bir. Burada eksi bir üzeri iki artı bir olacak. Niye? Üssümüz çift. Üçüncü satıra baktığımızda bir sayının sıfır sayısının birinci kuvveti sıfıra, ikinci kuvveti sıfıra, yani sıfırın üzerinde pozitif sayılar olduğunda sonuç nedir? Sıfıra eşittir. Burada siyah bölümde baktığımızda sıfır üzeri sıfır tanımsızdır. sıfır üzeri eksi bir bu da tanımsızdır. sıfır üzeri eksi iki bu da ne olacak? Tanımsız olacak. Bu satıra baktığımızda birin bütün kuvvetleri ne olacak? Kendisine eşit olur. Yani üzeri eksi bir, eksi iki, sıfır, bir, iki hangi sayı olursa olsun her zaman kendisine eşittir. bir olur, bir olur, bir olur, bir olur.
iki olduğunda iki üzeri eksi iki. Burada yazıyorum iki üzeri eksi iki olduğunda üssü pozitif yapmam lazım. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. iki üzeri eksi bir olduğunda bir bölü iki üzeri bir, o da ikidir. Sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Sayının birinci kuvveti iki. Sayının karesi ikinin karesini alsam dört olur. ellinci sorumuzda aşağıda verilen ifadelerin eşitlerini karşılarına yazınız diyor. iki üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. iki üzeri beş, beş tane ikinin çarpımı demektir. bir, iki, üç, dört, beş. iki ile iki dört, iki ile ikinin çarpımı dört, dört çarpı dört on altı. Burada ikimiz kalmıştı. otuz iki olur. iki üzeri eksi bir az önce yapmıştık. bir bölü iki eşitti. Üstü pozitif yapmam lazım. beş üzeri dört, bir, iki, üç, dört tane beşin çarpımına eşittir. beş çarpı beş yirmi beş. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş çarpı yirmi beş altı yüz yirmi beş olur. dörtün küpü üç tane dörtü çarpmam lazım. dört çarpı dört on altı. Bir tane dört ile daha çarparsam altmış dört olur. Eksi ikinin küpü bak eksi sekiz olur. Üssü tek. Eksi ikinin dördüncü kuvveti eksi sekizi bir tane eksi iki ile daha çarparsam dört tane eksi ikiyi çarpmış olurum. Artı on altı. Eksi üç yüz elli dört. Üssümüz negatif. Üssü pozitif yapmam lazım. bir bölü eksi üçün dördüncü kuvveti. Eksi üçün dördüncü kuvveti demek dört tane eksi üçün çarpımı demektir. Üst, pozitif, üst çift olduğu için sonuç ne olacak? Pozitif olacak. seksen bir bak. bir, iki, üç, dört. üç ile üçün çarpımı dokuz, eksi ile eksi artı oldu. üç ile üçün çarpımı dokuz, eksi ile eksi artı oldu. dokuz ile dokuzu çarpsam seksen bir, bir bölü seksen bir oldu. bir bölü seksen bir. Eksi ikinin küpünün karesi. Şimdi en dıştaki sayıya baktığımda çift mi? Evet. Sonucu ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Üstün üstünü alırken ne yapıyorduk? Bu iki sayıyı çarpıyordum. iki üzeri altı. iki üzeri altı da kaça eşit? altmış dörde eşit. altı tane ikiyi çarpın altmış dört çıkacaktır. Şimdi buraya baktığımızda buyla x'ini tekrar yazayım. Eksi ikinin küpünün karesi eksi ikinin karesinin küpü. İkisi arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Şimdi burada parantezin dışında çift sayı var. Burada parantezin Burada parantezin dışında tek sayı var. Şimdi sayı negatif olduğunda parantezin dışında çift sayı olduğunda sonucun ne olması lazım? Artı, pozitif olması lazım. Sayı negatifse parantezin dışında tek sayı varsa sonucun ne olması lazım? Eksi olması lazım. Şimdi burada iki çarpı üç, iki üzeri altı dedim. üç çarpı iki, iki üzeri altı. Yani bunun artı altmış dört, bunun eksi altmış dört olması lazım. Bu da eksi altmış dört olur. Yani bu sorumuzda tabanlar negatif. Bak tabanlar negatif olduğunda üstte eğer parantez yoksa çift sayı varsa bile sonuçlar ne olacak? Eksi, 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 eksi. Hepsinin negatif olması lazım. iki üzeri üç bu eksi sekizdir. Parantez olup olmaması bir şey değiştirmiyor. Burada eksi iki, bir, iki, üç. üç tane ikiyi çarpıyorum. Eksi sekiz oldu. Şimdi eksi iki üzeri dört. Bak şu şekilde olması ayrı. Şu şekilde olması ayrıdır. Eğer parantez varsa ben dört tane bir, iki, üç, dört. dört tane eksi ikiyi çarpıyorum. Bu da kaça eşit? Artı on altıya eşit. Burada parantez yok. Bak eksi iki üzeri dört. Eksi iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. dört tane ikiyi çarptım. Sonuç eksi on altıya eşit. Demek ki burada parantez olmadığı için sonucun kaç olması lazım? Eksi on altı olması lazım. Şimdi eksi üç üzeri eksi dört. Üssü pozitif yapacağım. bir bölü bak eksi bir bölü üç üzeri dört. O da eksi bir bölü seksen bire eşit. üç, dört tane üçün çarpımı seksen birdir. Eksi bir bölü seksen bir olur. Eksi dört üzeri eksi üç. Şimdi burada yine ben üssü pozitif yapacağım. Eksi bir bölü dört üzeri üç. O da bir bölü altmış dört. Eksi bir bölü altmış dört eşit. Eksi dörtün eksi ikinci kuvveti. Parantez yok. Eksi bir bölü dörtün karesi şeklinde yazdım. Bu da eksi bir bölü on altıya eşit diyeceğim. Eksi bir bölü on altı olur. Bak şu şekilde olsaydı mesela eksi dörtün eksi ikinci kuvveti olsaydı ben bir bölü eksi dörtün karesi diyecektim. Artı bir bölü on altı olacaktı. Bu ikisi arasındaki farkı iyi anlamamız lazım. Parantez olmadığında sonuç negatif. Parantez olduğunda yani üst çiftse sonuç pozitif olur. elli birinci soruda aşağıda verilen işlemlerin sonucunu yanındaki boşluklara üslü sayılar olarak yazınız. Burada bir, iki, üç, dört. dört tane yedi çarpılmış. Hangi sayılar çarpılıyor? yedi. Çarpılan sayıları taban olarak yazıyorum. bir, iki, üç, dört. Kaç adet var? dört adet. Bunu da üst olarak yazdım. bir, iki, üç. üç tane eksi yedi çarpılıyor. Kaç adet? üç adet var. Üzeri üç yazacağım. bir, iki, üç, dört. Bak eksi yedi üzeri dört adet olduğu için üsse dört yazmam lazım. Eksi bir bölü beş. bir, iki, üç, dört. Bak eksi bir bölü beş yazdım. Kaç adetti? dört adet. Üzeri bir bölü dört yazdım.
Eksi bir bölü beş üzeri dört yazdım. bir, iki, üç, dört, beş. Bak eksi bir bölü beşler çarpılıyor. Kaç adet? bir, iki, üç, dört, beş üzeri beş yazmam lazım. elli ikinci soruda aşağıda verilen işlemlerin sonucunu eşitliklerin yanındaki boşluklara üslü sayılar olarak yazınız diyor. Burada ikiler çarpılıyor. Kaç tane iki? Bak iki çarpı iki üssü on beş tane ikinin çarpımı olduğu için iki üssü on beş yazacağım. Burada beşler çarpı diyor. beş üssü kaç adet? on sekiz adet var. beş üssü on sekiz. bir bölü üçler çarpıyor. bir bölü üç üzeri on beş adet olduğu için on beş. Bunu şu şekilde de yazabilirim. bir bölü üç üzeri on beş şeklinde de yazabiliriz. Buradaki on beş hem bire hem üçe ait. bir üzeri on beş birdir. üç üzeri on beş şeklinde yazabiliriz. Şurada bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde on adet beş yüz on çarpı bir, iki, üç bu şekilde de on adet var. iki üzeri on. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa, üstler aynıysa ne yapıyordum? Tabanları çarpıyordum. beş çarpı iki üssü on. Aynı parantezde yazabilirim. beş ile ikiyi çarptım. on üzeri on yazabiliriz. Şimdi buraya baktığımızda bir bölü üçlerin çarpımı var. Kaç adet? bir bölü üçlerin çarpımı bak bir bölü üç üzeri on beş çarpı on beş adet de on beşin çarpımı var. on beş üzeri on beş olacak. Üstleri aynı mı? Evet. O zaman tabanları çarpalım. Bak bir bölü üç çarpı on beş yazdım. Üzeri on beş. on beşi üçe bölersem beş kalır. beş üssü ne olacak? on beş olacak. Demek ki buraya beş üssü on beş yazmam lazım. Buradan bir bölü dörtlerin çarpımı var. Kaç adet? bir bölü dört üssü yirmi beş çarpı. Burada da bir bölü üçlerin çarpımı var. Kaç adet? yirmi beş adet. Üstleri aynıysa tabanları ne yapacağım? Aynı parantez içerisinde çarpabilirim. bir bölü dört çarpı bir bölü üç üssü yirmi beş. bir bölü dört ile bir bölü üç çarptığımda bir çarpı bir bir. dört çarpı üç on iki üssü on beş pardon yirmi beşti. yirmi beş diyeceğiz. elli üçüncü soruda şekilde ilk üç adım verilen etkinlikte bir A dört kağıdı her adımda şekildeki çizgiler boyunca kesilerek dört eş parçaya ayrılmaktadır. Şimdi burada birinci adımda dört eş parçaya ayırdım. İkinci adımda kaç tane kağıt var? dört tane. Şimdi bunların her birini dört eş parçaya ayırırsam ekstradan ne gelecek? dört tane gelecek her birinden. dört çarpı dört yani ikinci adımda dörtün karesi olur. Buradaki her bir parçayı dört eş parçaya ayırırsam her bir parçadan dört parça geleceği için üçüncü adımda dörtün karesi çarpı dört olacak. O zaman Şimdi ikinci adımda dört üzeri bir, üçüncü adımda dörtün karesi. Bak dördüncü adımda dörtün küpü. Her seferinde dört katını almamız lazım. Beşinci adımda dört üssü dört. O zaman dörtün karesi kaç? on altı oldu. dörtün küpü altmış dört. altmış dörtün dördüncü kuvveti de iki yüz elli altı olur. Bu şekilde her seferinde ne yapmamız lazım? Üssü bir artırmamız lazım. elli dördüncü soruda yukarıda verilen şekilde kare birinci adımda dört eşit kareye, ikinci adımda <clears throat> yeni karelerin her biri dört eş kareye ve her adımda <clears throat> özür diliyorum, aynı işlemler devam ediyor. Bak burada iki çarpı iki. Burada dört tane kare var. Burada dört çarpı bir, iki, üç, dört, bir, iki. Yani dörtün karesi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı sekiz, altmış dört. Her seferinde bir önceki karenin, bak burada dört tane varken dört katını aldık, dörtün karesi. Burada altmış dört oldu. Bak dörtün karesini dört katını aldım. Kaç oldu? dörtün küpü. Demek ki buradaki kare sayısı adım sayısıyla doğru orantılıdır. Birinci adımda dört üzeri bir, ikinci adımda dört üzeri iki, üçüncü adımda dört üzeri üç, dördüncü adımda dört üzeri dört, bu şekilde devam ediyor. Aşağıdaki soruları bu bilgiye göre cevaplandırınız diyor. on ikinci adımda oluşan toplam kare sayısını veren üslü ifadeyi bulunuz diyor. Biz ne demiştik? Her adımda kare sayısı adım sayısının bak dörtün üssü şeklinde yazacağız. Mesela ikinci adımda dörtün ikinci kuvveti, üçüncü adımda dörtün üçüncü kuvveti. O zaman on ikinci adımda dörtün on ikinci kuvveti şeklinde olması gerekiyor. B'de onuncu adımda oluşacak toplam kare sayısı sekizinci adımda oluşacak toplam kare sayısının kaç katıdır? onuncu adımda kaç adet? dört üssü on adet. sekizinci adımda dört üssü sekiz tane olacak. Bu bunun kaç katıdır dediği için onuncu adımı kaçıncı? sekizinci adıma bölmem lazım. Şimdi üst sayılarda bölme işlemini yaptım. Tabanlar aynı. dört üzeri on. Bak bunu bu üssü yukarıya eksi olarak çıkardım. Eksi sekiz. dörtün ondan sekiz çıkardığımda üzeri iki. dörtün karesi kaç olur? on altı olur. Kaç katı? on altı katı olur. Bu sorumuzda Nilgün tam sayıların tam sayı kuvvetleri ile ilgili işlemleri içeren bir program geliştirmiştir. Programın adımları aşağıda verilmiştir. A birinci sayı, B ikinci sayı, D girilen iki sayının çarpımı yani A ile B'nin çarpımı, E girilen iki sayının bölümü A bölü B.
Adımlar verilmiş burada. Birinci adımda başlıyor. İkinci adımda A'yı oku, B'yi oku. Dördüncü adımda D eşittir A çarpı B. Burada E, A ile B'nin oranı eşit. D'yi yaz, E'yi yaz. F'yi bulmak için D ile E'yi çarpıyoruz. Burada verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. A öncülüne baktığımızda A'nın değeri dört üzeri beş, B'nin değeri eksi sekizin eksi üçüncü kuvveti sayıları programa girildiğinde oluşacak F sayısını bulunuz. Şimdi ben A'yı dört üzeri beş aldım. B'yi eksi sekizin eksi üçüncü kuvveti şeklinde aldım. D'yi bulmak için A ile B'yi çarpıyorum. E'yi bulmak için A ile B'yi oranlıyorum, birbirine bölüyorum. F'yi bulmak için bak D ile E'yi ne yapıyorum? Çarpıyorum. Şimdi D'nin yerine A çarpı B yazdım. E'nin yerine A bölü B yazdım. Bunları çarpacağım. Burada B'ler birbirini götürdü mü? F'nin değeri demek ki A'nın karesine eşit. Burada F sayısını bulunuz diyor. Bak F eşittir. A yerine dört üzeri beş yazdım. Bak A'nın karesi. Bunun karesini aldığımda neyi bulmuş olurum? F'yi bulmuş olurum. dört üssü bak üstünün üstünü aldığımda beş çarpı iki dört üssü on. dörtü de ikinin karesi şeklinde yazarsam üzeri on. iki çarpı on ne olacak? iki üssü yirmi olacak cevabımız. B öncülünde A'nın değeri bu sefer eksi sekizin eksi üçüncü kuvveti, B'nin değeri dört üzeri beş sayıları programa girildiğinde oluşacak F sayısını bulunuz diyor. Bak biz az önce A'yı, B'yi, D'yi, E'yi yazdık. F'yi bulmak için D ile E'nin çarpımını alıyorduk. B'ler gidiyordu. F neydi? A'nın karesine eşitti. E burada ben işlem yapmadan direkt F eşittir A'nın karesi yazdığımda A yerine bu sefer ne yazmışım? Eksi sekizin eksi üçüncü kuvveti. Bak A'yı yazdım. Bu sefer bunun karesini alacağım. Şimdi sayımız negatif. Negatif bir sayının karesini aldığımda sonuç pozitif olur. Ben bunu bak iki üzeri eksi üçün eksi üçüncü kuvvetinin karesi şeklinde yazdığımda, pardon bunun artı olması lazım. üç ile eksi üçü çarptım. Eksi dokuz, iki ile çarptım. Ne olacak? iki üssü eksi on sekiz olması lazım. F'miz B öncülünde nedir? iki üzeri eksi on sekizdir.
C öncülünde aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların karşısına D, yanlış olanların karşısındaki kutuya Y yazınız diyor. B sayısı negatif bir tam sayı seçilirse F her zaman negatif olur. Bir kere F'yi biz nasıl buluyorduk? F eşittir A'nın karesi demiştik. F B'ye bağlı mı? Hayır değil. B sayısı negatif bir sayı seçilirse F her zaman negatiftir. Bu ifade nedir? Yanlıştır. F, B'yi ben negatif de seçsem, pozitif de seçsem neyi etkilemez? F'yi etkilemez. İfade yanlış. Buraya baktığımızda A sayısının pozitif veya negatif bir sayı, A sayısının pozitif veya negatif bir sayı olması F'nin işaretini değiştirmez. Şimdi A sayısının ben karesini aldığım için A negatifse olsa, A negatif de olsa burası pozitif, pozitif de olsa her zaman karesini aldığım için pozitif olması lazım. Etkilemez. Bu ifade nedir? Doğrudur. B sayısının üssü tek sayıysa F negatif çıkar. B sayısının üssü tek sayıysa biz az önce ne demiştik? B'nin işareti F'yi etkilemez demiştik. O zaman B sayısının üssü tek sayıysa F negatif çıkar ifadesi nedir? Yanlıştır diyeceğiz. elli altıncı sorumuzda ikiye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin miktarı ile ilgili yukarıda şema verilmiştir. Birinci şema, bak birinci jenerasyon, ikinci jenerasyon. Buna göre şekildeki gibi çoğalan sekiz bakterinin bulunduğu bir ortamda dördüncü jenerasyonun sonucunda oluşan bakteri sayısı. Şimdi bir tane verildiğinde birincisinde bir çarpı iki, ikincisinde bir çarpı bak dört olmuş ikinin karesi, diğerinde bir çarpı her bir bakteriden iki tane geleceği için bak buraya bir, buraya bir, buraya bir, buraya bir. iki çarpı bak ikinin karesini iki ile çarpsam iki üzeri üç. Üçüncü adımda, dördüncü adımda da demek ki her seferinde jenerasyon sayısı nedir? ikinin üssüyle doğru orantılıdır. iki üzeri iki. Dördüncü adımda bir tane bakteri iki üzeri dört bakteriye çıkar. Şimdi soruda bize sekiz tane bakteri demiş. Dördüncü jenerasyonda sekiz tane bakteriyi ben iki üzeri dört ile çarparsam sekiz ikinin küpüdür. ikinin küpü şeklinde yazdığımda çarpı ikinin dördüncü kuvveti tabanlar aynı üstleri toplamam lazım. üç, dört daha iki üzeri yedi olması lazım cevabımız. elli yedinci sorumuzda bak burada bir tane üçgen var. iki tane üçgen eklenmiş. üç tane olmuş. Burada bir, iki, üç. Ekstradan dört tane daha gelmiş. yedi olmuş. Bak buraya her birine iki ter, ikişer tane. Bak buraya iki tane, buraya iki tane, buraya iki tane. Yani dörtün iki katı on beş olur. Buna dikkat ettiysek bak ikinin birinci kuvvetinin bir eksiği, ikinin karesinin bir eksiği, ikinin küpünün bir eksiği, ikinin dördüncü kuvvetinin bir eksiği olması lazım. Üstü ifade olarak hangisine eşittir? D şıkkına eşittir diyeceğiz.
elli sekizinci soruda yukarıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Buna göre bak burada dikkat ettiyseniz dört kenarlı bir çokgen var. Taban bir, iki, üç, dört, beş. beş kenarlı çokgen. Yani içteki çokgen taban, dıştaki çokgen üs olmuş. Bak burada yine içteki çokgen üç kenarlı üç, dıştaki çokgen dört kenarlı üç üzeri dört. İçteki çokgen dört kenarlı taban, dıştaki çokgen üç kenarlı üs olmuş. O zaman ben buraya ne diyeceğim? üç üssü, bak işte içte üç var, dışta beş kenarlı var. üç üzeri beş artı burada üç var, dışta yine üç var. üç üssü üç eksi içte dört var, dışta da ne var? dört var. üç üssü beş. üç tane beş tane üçün çarpımı nedir? iki yüz kırk üç. üçün küpü yirmi yedi. Eksi dörtün dördüncü kuvveti de bak dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört, dört ile dört çarpı on altı, dört ile dört çarpı on altı. on altı ile on altıyı çarptığımda iki yüz elli altı oldu. Şimdi iki yüz kırk üç ile yirmi yediyi topladım, iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişten iki yüz elli altıyı çıkardığımda kaç? on dört olacak. İfadesinin en büyük asal çarpanı. Bunu çarpanlarına ayırdığımızda ikiye yedidir. En büyük asal çarpanı kaç? yedidir diyeceğiz. Cevabımız yedi olur. elli dokuzuncu soruda A beş üzeri eksi bir, B üç üzeri eksi bir, C iki üzeri eksi bir ifadeleri verilmiş. Buna göre bir bölü A eksi bir bölü B çarpı bir bölü C ifade, ikinci ve üçüncü öncül de verilmiş. İfadelerinden hangileri bir tam sayıdır diyor. Bak ben beş üzeri eksi biri paydaya yazsam bir bölü beş üzeri eksi bir parantez içerisinde eksi bir bölü B yerine üç üzeri eksi bir yazdım. Çarpı bir bölü iki üzeri eksi bir. Şimdi üstlerimiz negatif. Ben yukarıya çıkarırsam ne olacak? Pozitif olacak. Bunu yukarıya çıkardım. beş üzeri bir eksi üç üzeri bir çarpı bunu da yukarıya çıkardım. iki üzeri bir. beşten üç çıktı. iki, iki çarpı iki kaç oldu? dört oldu. Bunun cevabı dört. Bu nedir? Tam sayıdır. İkinci öncüle baktığımızda şimdi buradaki negatif üssü pozitif yapmak için bunu yukarıya bunu aşağı indirdiğimde bak b eksi a bölü b artı a. B'nin değeri kaç? üç üzeri eksi bir. A'nın değeri beş üzeri eksi bir. Burada yine B'nin değeri üç üzeri eksi bir artı A'nın değeri beş üzeri eksi bir yazacağım. Bak bunları pozitif yaptığımda burası bir bölü üç olur. Eksi bir bölü beş bölü bu da bir bölü üç artı bir bölü beş. İşlemimizi yapalım.
Paydaları eşitlemem lazım. Bunu beş ile bunu üç ile bak beş eksi üç bölü on beş bölü. Burada da paydaları eşitlediğimde bunu beş ile bunu üç ile eşitleyeceğim. beş çarpı bir beş, üç çarpı bir üç, sekiz bölü on beş olur. beşten üç çıkarsa iki bölü on beş. Bu da sekiz bölü on beş. on beşler sadeleşir. iki bölü sekiz yani bir bölü dörte eşittir. Bu ifade tam sayı mı? Tam sayı değildir. İkinci ifade gitti. İkinci ifade gittiyse bak şıklarda iki gördüğüm şıkları eledim. ikiye eledim. ikiye eledim. Sadece bir ile üç, üç kaldı. üçe de bakalım. A'nın eksi birinci kuvvetini alsam bak beş üzeri eksi birin eksi birinci kuvvetini alsam beş üzeri A üzeri eksi bir ne oldu? Tam sayı oldu. Bak beş. B'nin yine eksi birinci kuvvetini alsam burası da üç olacak. Artı üç bölü eksi birinci kuvvetini almıştım. A üzeri eksi bir yerine beş yazdım. Eksi buraya üç yazdım. Çarpı C üzeri eksi bir. Bunun eksi birinci kuvvetini alsam C üzeri eksi bir kaça eşit? ikiye eşit. beş artı üç sekiz bölü beşten üç çıktı iki çarpı iki. Bunlar sadeleşir. Cevabımız kaç? sekiz oldu. Bak tam sayı çıktı. Cevabımızın bu da tam sayı. Cevabımız bir ve üçtür diyeceğiz. altmışıncı soruda iki üzeri eksi üç, iki üzeri beş, iki üzeri altı üstü ifadelerin tamamı aşağıdaki çarpma tablosunda yeşil boyalı bölüme yerleştirilerek A, B, C, D sayıların değerleri bulunacaktır. A eşittir B olduğuna göre C bölü D ifadesi isteniliyor. Bak A'yı ben burada bir de buradaki sayıyla çarpıyorum. A eşittir aslında neymiş? A eşittir iki üzeri eksi beş ile bilmiyorum sayı soru işareti yazdım. B eşittir. B de iki üzeri üç de buraya gelecek olan sayının çarpımıdır. iki üzeri üç ile oraya gelecek olan sayının çarpımıdır. Bak burada bu boşluklara bu sayıları iki üzeri eksi üçü, iki üzeri eksi üç, iki üzeri beş, bir de iki üzeri altıyı yerleştireceğim. Şimdi burada A ile B'nin eşit olması için aradaki fark kaç? sekiz. E burada aradaki fark sekiz olan sayılar bunlar değil mi? Bak ben buraya iki üzeri beşi yazsam, buraya da iki üzeri eksi üçü yazmam gerekiyor ki çarpımlar birbirine eşit olsun. Bak tabanlar aynı. Üstleri topladığımda bu iki üzeri sıfıra bire eşit. iki üzeri eksi beş ile iki üzeri beş çarptım. Burası da ne olacak? iki üzeri sıfır bire eşit. Demek ki bu sayılardan bir tanesi buraya, bir tanesi buraya gelecek. O zaman bu iki üzeri altının nereye? Buraya gelmesi lazım. Bak burası iki üzeri altı. Bizden neyi istiyor? D'yi istiyor, C'yi istiyor. D'nin değeri belli zaten. D eşittir. Bak bu sayıyla bu sayının çarpımı. iki üzeri eksi beş çarpı iki üzeri üç. D'nin değeri kaç çıktı? iki üzeri eksi iki çıktı. Şimdi C'yi bulayım. C'nin değeri de iki üzeri dört ile iki üzeri altının çarpımına eşit.
Tabanlar aynı. Üstleri toplayacağım. iki üzeri on. C bölü D. Bak C'nin değeri iki üzeri on. D'nin değeri iki üzeri eksi iki. Tabanlar aynı mı? Bölme işlemini yaptığımda bunun üstünü yukarıya eksi, bak eksi ise artı olarak çıkarıyorum. Artı ise eksi olarak. İşaretimiz eksi olduğu için iki üzeri on artı iki olarak çıktı. iki üzeri on iki olur cevabımız.